Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde size Excel'in içinde bazı eventler, olaylar var. Onları anlatacağım. Gene bir önceki dersimizden kalan dosyamızı açıyoruz. Bu sefer bizim işimiz modüllerle değil. Bizim işimiz objelerle, yani dosyayla ve sayfalarla. Şimdi dosyayı açtığımızda bakın arkadaşlar, buradan workbook'u seçtiğimizde şunu tam büyütüyorum artık. Burada bazı bizim için eventler var. Event'in tam karşılığı olay gibi düşünebilirsiniz. Yani size şunu sunuyor aslında. Open diyor ya, siz dosyayı açtığınızda çalışabilecek bir kod bu artık. Bunu modül içine değil, burada kendi objenin kendi içine yazıyorsunuz. Bu objeye bazı olaylar var. Bu objeye bağlı. Bunlar işte open'ıydı, before close'du, before save'di gibi böyle bir sürü şeyler var. Mesela nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Message box deriz. Merhaba username dediğimizde bunu böyle koşturabilirsiniz de merhaba user. Benim bilgisayarımdaki kullanıcı ismim user olduğu için merhaba user diyor. Bu dosyayı açtığınızda da otomatik olarak merhaba user yazacak ya da işte giriş zamanı diyelim. Giriş zamanı diyerek şöyle formatlayarak now deriz. Gün gün, ay ay, yıl yıl yıl, saat saat, dakika dakika, saniye saniye dediğimizde mesela dosya açıldığı zaman giriş zamanı diye size belirtir. Bu tip şeyler yapabilirsiniz. Ya da bir şey daha var mesela, ben onu da çok kullanırım. Before close. Şimdi kullanıcınız sizin dosyanıza girdi. Kullanıcıya dosyayı açarken dediniz ki işte giriş zamanınız budur, yaptıklarınız loglanacak dediniz. Hatta burada ben çoğu koda şey ekliyorum. Mesela şuradan bir kod çağırmak istiyorum. Fonksiyonlar diye kodu çağırmak istiyorum. Genellikle benim yaptığım şudur. Application on key diyorum. Yani bir tuşa bağlıyorum. Bağladığım tuşun ismini koyuyorum. Mesela home tuşu diyelim. Neye bağladım? Neye bağlamıştık? Modül 1'in içindeki fonksiyonlara bağladık. Modül 1'in içerisindeki fonksiyonlara bağladık. Bunlar tabii iki tırnak içerisinde olması gerekiyor. Bunu açtığımda F8'e bastığımda arkadaşlar bakın artık home tuşuna otomatik olarak bunu atamış oldum. Home tuşuna bastığımda çalışacak oldu. Yani dosya açılırken böyle bazı tuşlara neler atanacağını da belirtirseniz kullanıcıya dersiniz ki home tuşuna bas, senin bu kodun çalışacaktır. Ya da şunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki message box Güle güle. Yani kapatmadan önce güle güle diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu çalıştıramıyorsunuz çünkü burada bir tane parametresi var. Kapatma tuşuna basmanız gerekiyor. Şöyle yapalım ama bu sefer kapatacak. Şöyle yapalım. Bir tane de dosya ekleyelim de o da bulunsun. Şimdi arkadaşlar kodumuzu çalıştırıyoruz. Kodumuz şu şekilde çalışıyor. Şöyle bir önce kaydedeyim de. Buraya bastığınızda, çarpıya bastığınızda güle güle diyor. O kod çalışıyor ve mecburen artık şeyi bitirdiğimde kapanacak. Ondan dolayı ne diyelim? Open. Uzman Excel eğitimlerini açtık. Tabii bu şuradaydı bizim kodumuz. Aynen, message box güle güle diyebilirsiniz. Peki şunu diyebilir misiniz? Ya bu adam daha çalışma saatleri içerisinde nereye gidiyor diyebilir misiniz? Onu da diyebilirsiniz arkadaşlar. If şu an saat 2.30, 5'ten önce ise 17'den küçük ise o zaman ne diyorsunuz? End if. O zaman diyorsunuz ki message box nereye gidiyorsun? Gidiyorsun bu saatte dersiniz. Şöyle bir de uyarı koyarsınız. Ondan sonra da cancel true dediğinizde aslında onun çıkmasına izin vermemiş oluyorsunuz. Nereye gidiyorsun bu saatte diyor. Bakın kapatmıyor. Bu da öyle hani çalışanlarınızın belli bir saatten evvel böyle yaparsınız, 5'ten sonra da çıktığında da arka planda kaçta çıktığını bir yerde saklarsınız. Çalışanların dosyayı kaçta kapattığını görebilirsiniz arkadaşlar. Kim girmiş, kim kaçta girmiş, kim kaçta çıkmış. Bunların hepsini bu eventlerle, bu olaylarla kontrol edebilirsiniz. Tabii burada mesela ne var? Before print var. Yazmasını da engelleyebilirsiniz. Bu dosya yazdırılmaz dedik. Cancel true dedik. Şimdi arkadaşlar CTRL-P yapalım. Print dediğimde bu dosya yazdırılmaz diyor ve izin vermiyor. Gördüğünüz üzere. Yani sizin dosyayla yapacağınız bazı olayları kontrol etmenizi ya da bunlarla ilgili işlem yapacağınız zaman hani mesela dosyayı yazdırmadan önce kullanıcıya şey diyebilirsiniz. Lütfen siyah beyaz yazdırın diyebilirsiniz mesela.
Bunlar workbook'la yani dosyayla ilgili eventler. Bir de gelelim sayfalarla ilgili eventlere. Mert'in ismine göre olanı şey yapalım. Şimdi sayfaları da worksheet az evvel this workbook'ta burada sadece workbook vardı ya. Şimdi sayfaya geldiğimizde dikkatinizi çektiyse şunu silelim. Sadece worksheet'ler var. Worksheet'lerinde bir sürü olayı var kendi içerisinde. Selection change otomatik olarak bu çıkıyor. Bu nedir arkadaşlar? Ben her seçtiğim dosya, her seçtiğim hücrede, yani ben burada bir hücre seçtiğimde bu arka planda bir olayı tetikleyecek. Ne diyecek? Message box diyelim ki seçtiğin hücrenin adresi ne diyelim? Burada tabii seçtiğimiz hücre bize target olarak veriliyor arkadaşlar. Yani ben selection change'de herhangi bir değişim yaptığımda her seçtiğim hücre benim artık hücre ya da hücreler benim target'ım. Target address. Bakın bu tabii Mert sayfasındaydı. F7'yi seçmişim. Bunu seçmişim. Toplu seçmişim. Mesela ben toplu seçmesini istemiyorum ya da toplu seçtiğinde bu mesaj çıkmasın diyorum. O zaman if target dot count, yani seçtiğim yer 1 ise sadece çalışsın. Değilse çalışmasın. Mesela tek seçtim çalıştı. Çoklu seçtim çalışmadı. Çünkü çoklu seçtiğimde birden çok hücre seçmiş oldum. Target'ım benim bir range objesidir arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim. Ne diyelim başka? Şimdi çok da güzel size bir uygulama yapmak istiyorum. Bir böyle küçük yazılım gibi bir şey ama daha ufak bir şey yapmak istiyorum. Mesela new sheet, yeni dosya eklediğimde. Hadi onu yapalım. Gerçi burada mesela yeni dosya ekleme vardı. Burada da hani mesela yeni dosya eklerken kullanıcıya yeni sayfa eklerken kaç tane sayfa eklemesi gerektiğini de söyleyebilirsiniz yani. Burada bunu şundan dolayı göstereceğim. Önemli bir nokta bu. Şimdi arkadaşlar bu tip olaylar muhtemelen eğer düzgün idare etmezseniz olay kendi içerisinde kendini tetikler. Bu bayağı karşılaştığımız bir durum. Bu tarz durumlarda ne yapacağız? Bu tarz durumlarda biz ufak bir tree var. Onu şey yapacağız. Diyeceğiz ki mesela ilk önce Dim kaç sayfa as integer diyelim. Kullanıcıya soralım. Diyelim ki kaç sayfa? Kaç sayfa? Türkçe karakter kullandım mı diye baktım. Input box kaç sayfa eklemek istiyorsunuz dedik. Ondan sonra ben buna göre o kadar sayfa ekleyeceğim. Worksheets add. Burada count parametresini kaç sayfayı olarak belirleyeceğim. Ama şöyle arkadaşlar, zaten bu kendisi de obje olarak bir sayfa ekliyor ya. Ben mesela 3 sayfa eklemek istiyorsa birini zaten kendi ekliyor. Ben biraz azaltacağım o zaman. Şimdi arkadaşlar, burada bir opsiyon daha var. Buradaki SH objesi gördüğünüz gibi sheet'e bağlı. Chart da bir sheet olduğu için ben şunu yapmak istiyorum. Sadece sayfa ekleyeceği zaman bunu yapmak istiyorum. Ne diyelim? Şöyle yapalım. If diyelim, type of sh is worksheet, then bu kodu çalıştır. End if. Peki. Şimdi siz yeni bir sayfa eklediniz. Sonra geldi size sordu. Kaç sayfa eklemek istiyorsunuz? 3 sayfa eklemek istiyoruz. Geldi 3 sayfa ekledi. Bu sefer ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? O yeni eklediği sayfalar da bu objeyi, bu olayı bir daha çağıracak ve kısır döngüye girecek. Yani siz sayfa ekle diyorsunuz. Sonra sayfa eklerken size diyor ki 3 sayfa ekle diyorsunuz mesela. O 3 sayfa eklerken bir daha tetikliyor kendini, bir daha çağırıyor, bir daha çağırıyor. Mesela şöyle yapalım arkadaşlar. Sayfa ekledim. Bakın kaç sayfa diye sordu. 2 sayfa dedim. 2 sayfa ekledim. Bakın bir daha kendini çağırdı. Çünkü bu eklediği sayfa da artık bunu bir daha tetikledi. Yeni sayfayı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? O zaman şunu yapacağız. Excel'de bu eventleri durdurabilmemizi sağlayan bir komut var. Enable Events. Bunu ilk önce kapatıp sonra tekrardan açıyoruz. Yani bu ne diyor biliyor musunuz Excel'e? Ya ben biliyorum sen burada hassas davranıyorsun. Bu sayfa ekleneceği zaman çalışıyorsun ama bu komut buraya geldiğinde bunu sadece bir kere çalıştır. Yani öncesinde sen kendi o hassasiyetini bitir. Olayları kontrol etme. Ekle, sonra tekrardan kontrol etmeye devam et. Yani bu kendi kendini çağırmasını engelliyor. Bu da gayet güzel bir şey. Mesela sordu. Şunu şöyle bir kapatalım da arayüzünü görelim.
Şuradan geldim. Sayfa eklemek istedim. Kaç sayfa eklemek istiyor dedi. 3 dedim. Bakın 1, 2, 3 sayfa birden ekledi. Bu şekilde hani kullanıcıya böyle onu biraz daha kontrol edebilirsiniz ya da ona belki farklı opsiyonlar sunabilirsiniz. Bu şeyleri kullanarak, olayları kullanarak. Şimdi geldik güzel bir şey yapmaya. Bu arada arkadaşlar aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Ben burada target 1 desem de bu Mert sayfasındaydı. Mert sayfasına gelelim. Bütün hücreleri seçtiğimde bana hata verecek. Neden hata verecek? Excel'deki bütün hücreler Excel'in normalde default en büyük veri tutan değişkeni long. Long'un çok üstüne çıkıyor. Yeni tabii bu 2007'den sonra. Ondan dolayı sırf bunun için bütün hücreleri sayması için count large diye bir özellik getirmişler. Bu hata vermiyor. Hani tüm objelerin seçilmesine sıkıntı çıkmasını istemiyorsanız count yerine count large kullanabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Hani hata verirse bundan dolayıdır. Bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Diyelim ki ben target.interior.color'ı VB blue yapayım. Şimdi seçtiğim bütün hücrelerde mavi olacak. Toplu seçeyim. Onda da mavi olacak. Peki. Ben bunu nasıl sınırlayabilirim? Ben bunu şöyle sınırlayabilirim arkadaşlar. Derim ki if target dot row 10'dan küçükse ve target dot column 3'ten küçükse çalış. Yoksa pardon çalışma. Yani buradaysa çalışıyor. Bakın buraya tıklıyorum, çalışmıyor. Peki ben buradan başladım seçmeye, buraya kadar geldim. O zaman hepsini birden seçecek. Onu nasıl engelleyeceğiz? Onu şöyle engelleyeceğiz. Diyeyim CLL bir range objesi tanımlıyorum. Diyorum ki for each CLL in target cells diyorum. Next CLL diyorum. Şuradaki targetları CLL'ye değiştireceğim. Şöyle yapalım da.
Mesela şuradan başladım. Şuraya kadar seçtim. Sadece gördüğünüz gibi 10'a kadar olan aldı. Yani 10'dan küçük demiştim ya. Peki burada bir sıkıntı var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Loop'a sokmak kodunuzu biraz yavaşlatır. Başına şöyle bir şey yazarsanız bir böyle sigorta gibi bir şey. If target dot count large 1000'den büyükse, yani 1000 hücreden büyükse o zaman çalıştırma. Çünkü o zaman loop'a sokmak zorunda kalacaksınız. O da sizin için bir sıkıntı. Hani böyle kullanıcı da gidip 10.000 şey seçmesin, hücre seçmesin. Onu da engellemiş oluyorsunuz. Ya da onu seçtiğinde sizin bu olayınızı çağırmasını engellemiş oluyorsunuz. Bu da önemli. Şimdi arkadaşlar bir de bizim önemli olan olayımız var. O da change olayı. Bu da önemli. Şöyle yapalım. Şimdi ben diyorum ki bu bizim bolca kullandığımız bir şey. Çoğu insanda istediği bir şey. Hatta bunu da bu arada kodunu da yazalım da hani isteyenler kullansın. Arkadaşlar biz bir dosya gönderiyoruz. Dosyada insanlar değişiklik yapıyor ve bu bizi sinir ediyor. Ben diyorum ki dosyada yapılan değişiklikleri, sayfada yapılan hücredeki değişiklikleri bana loglasın ve bunu göstersin. Şimdi bunu her bir değişikliği change event'i yani change olayı içerisinde yakalayacağız. Biraz düşünelim bunu nasıl yapabiliriz? Bunu şöyle yapabiliriz. Yapılan her hücreyi kendi içerisinde bir şey olarak raporlayabiliriz diye düşünüyorum. Buna şöyle başlayalım. Diyelim ki target dot add comment ne olsun? Değişikliği verelim. Ya da önce ismini yazdıralım. Kimin yaptığını mı yazdıralım? Önce ismini yazdıralım. Environ. Bu adam değişiklik yapmış. Değişikliğimiz şöyle ayıralım arada şeyle. Değişikliğimiz ne olsun? Target dot value olsun. Bir de ne zaman değiştirdiğini yazalım. Öyle değil mi? Target dot, yok target demiyorum. Now diyelim. Ama bunu formatlayalım. Now diyelim. Günü yazmıyorum çok uzun olması diye arkadaşlar. Sadece saati yazıyorum. Siz buraya günü de yazabilirsiniz bu arada. Dakika dakika. Şimdi bakın Mert sayfası üzerinde ben buraya geldim.
Mehmet yazdım. Bakın. User, yani bilgisayarın kullanıcı ismi user ne yapmış? Mehmet olarak yapmış. Kaçta yapmış? 3'e 10 kala yapmış. Arkadaşlar görebiliyorsunuz. Bunu da yaptık. Şimdi burada şimdi bizim bir şey daha düşünmemiz lazım. Geldim ben bunu bir daha değiştirdim. Ne olacak? Mehmet'i Mert yaptım. Diyecek ki hata, çünkü buna bir yorum eklemeye çalışıyor ama yorum zaten var. O zaman ne yapacağız? O zaman ben bir kontrol edeceğim. Benim target'ımda if target comment'ti. Evet. Comment is nothing then. Yani yorum yoksa yorum ekle. Yorum varsa o zaman başka bir şey yapacağız. O zaman ne yapacağız? O zaman ben target'ımın yorumunun yazısını değiştireceğim. Neyle değiştireceğim? Şunun aynısıyla değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi bunun aynısıyla değiştirdim. Fakat bir önceki, o zaman bu sefer ne olacak? Mert'ti ya şu arkadaşlar. Ha, bu çalışmıyor. Şöyle yapalım. Mehmet de az evvel değişmedi. Mehmet diyelim. Bakın Mehmet'e çevirdi. Geldim. Mert dedim. Bakın Mert'e değiştirdi. Şimdi ben yapılan değişiklikleri artık kaydedebiliyorum. Ama ben ne istiyorum? Bir önceki değişikliğim de kalsın. Onu nasıl yapacağım? Onu da şöyle yapacağım arkadaşlar. Aşağı satıra geçeyim. Görün. Start diyor. Buraya yani başlangıç noktasını yazacağım. Bir önceki tekstin toplam uzunluğundan sonra başlayacak değil mi? O zaman bir önceki tekstimi koyuyorum. Yani bir önceki yorumumu koyuyorum. Comment text diyorum. Bir de bir tane arttırayım tabi. Yani hemen yanından başlamasın. Biraz boşluk bıraksın. Ve üstüne yazmasın. Üstüne yazmayı da false'a çeviriyorum. Şimdi bakalım nasıl olacak. Mert de Mehmet'e değiştirdim. Bakın. Güzel gözükmedi. Araya bir de şey ekleyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Cells clear comments diyelim. Bütün yorumları silelim de karışmasın üst üste. Bunun başına şuraya şey koyalım. VB new, ama bir dakika, böyle yaparsam şey silinecek. Şöyle yapıyor. Heh, böyle yapalım. VB new line koyalım. Bakalım nasıl gözükecek. Burayı Mert yaptım. Sonra geldim Mehmet yaptım. Evet, güzel. Alt satıra geçti. Sonra geldim M yaptım. Çok güzel. Bakın loglamaya başladım. Güzel gidiyoruz.
Arkadaşlar, devam edelim. Sonra ben diyorum ki bu yaptığımda şey olsun. Ya böyle yana doğru güzel gözüksün. Onu nasıl yapacağım? Onu da şöyle yapacağım. Target comment. Bu sefer bunun shape'ini, text effect'i, text frame'ini, yani yazı yazılan kısmını auto size yapayım. Şimdi şunu bir daha çalıştırıyorum arkadaşlar. Mehmet diyeyim. Yanlış yazdım. Aa, güzel gözüktü. Mert diyeyim. Al. Bakın ne güzel şey yapıyorum. Can Bulat diyeyim. Gördüğünüz gibi değişiklikleri alt alta kişilerin yaptığı değişiklikleri koyabiliyorum. Şimdi arkadaşlar, bu bir hücre için. Peki ben birden çok hücre seçtiğim zaman ne yapacağım? Mehmet. Bana diyecek ki sen bir dur. Ne yapıyorsun? Sen birden çok hücreye bir tane yorum katmaya çalışıyorsun. Yani bir tanesine yapacak ama birden çok hücre seçili her biri için çalıştırmaya çalışıyor. O zaman az evvelki yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. Hatta şeyi de yapalım isterseniz tekrardan. If target cells count large diyelim. Gene 1000'den fazlaysa durduralım da kullanıcı böyle 5000 hücrelik bir değişim yaptığında boşu boşuna yormasın. Çünkü her seferinde loop yapacağız şimdi az evvelki örneğimizde yaptığımız gibi. For each cll in target.cells diyoruz. End if. Şunu da şöyle birleştireyim. Şimdi ben buradaki targetların hepsini CLL değiştirmek istiyorum. Target CLL dedik. Değiştirdik. 6 tane değişim yapmış. Şunu da şöyle yarıda bölüyorum arkadaşlar. O da şey olsun. Böyle olduğu zaman tek tek loop'a sokacak ve onun üzerine değişiklik yapacak. Hadi bir deneyelim. Şöyle diyelim. Cells clear diyelim. End if without if dedik. Biz buraya neden end if koyduk? Next CLL koymamız lazımdı arkadaşlar. Pardon. Şimdi seçtim. Bu hücrelerin hepsini Mehmet yaptım. Sonra bakın yanlış oldu. Hepsini Mert yaptım. Evet. Nerede hata verdi? Silelim. Şimdi bir yerde hata yaptık. Hepsine add comment yapmaya çalışıyoruz.
Bakalım. Cells clear comments dedik. Cells clear dedik. Şimdi şöyle seçelim. Mehmet diyelim. Teker teker bakalım nasıl ilerleyecek. Oh, burayı niye şey yapmadık ya? Burayı niye almamışız? Ondan dolayı hata vermiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bazen böyle küçük hatalar olabiliyor. Şimdi ben tekrar buraya geldim. Hepsini Mert yaptım. Bakın. Hepsini Can Bulat yaptım. Düzgün yazayım soyadımı. Teşekkürler arkadaşlar yazdım. Bunu da sizin için yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yapılan bütün değişiklikleri kim yapmış, ne zaman yapmış ve baştan sona değişiklikleri tek tek loglayabiliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Excel'in kendi içerisindeki olay tetikleyicilerini çağırıp siz dosyalar üzerinde yapılan değişiklikleri tek tek kontrol edebilirsiniz. Yani bu şekilde hani çoğu insanın loglamak istediği, hatta bundan dolayı çoğu insan Word'ü kullanıyor. Word'de böyle bir özellik var. Yani Excel'de de şu kadarcık bir kodla bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Şimdi gelelim. Bir şey daha var. Bunu da göstermek istiyorum. Sayfaların içerisinde, dosyaların içerisinde bir ActiveX kontrolleri de var. Bunların da aynı tetikleyici kontrolleri var. Sayfa gibi. Arkadaşlar çift tıkladığınızda bakın sağ tarafta görüyorsunuz. Çoğu var. Mesela buna ne diyelim? Cells clear comments diyelim. Şimdi gelelim. Tıklamaya çalışıyorum. Tıklayamazsınız. Çünkü arkadaşlar bir ActiveX eklediğiniz zaman otomatik olarak Design moda geçersiniz. Design moddan çıktığınızda artık tıklayabilirsiniz. Bakın bütün yorumlar gitti. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz diyeyim size. Yazdığımız yazı gibi.